Merhabalar, E M P projesi olan E R P Talks, ben Ahmet Savaş Göktürk moderatörlüğünde YouTube konseptiyle yayın hayatına devam ediyor. Bu yayında Soprano Mobilya E R P Sistem Sorumlusu Tuğba Demircan, mutfak sektöründe konfigürasyonlu satış ve üretime yönelik tecrübeleriyle bizimle olacak. Merhabalar Tuğba Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar Savaş Bey, hoş buldum. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, biz de iyiyiz. Ee, öncelikle e, platform olarak bizleri kırmayıp davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. E, mutfak sektörüne yönelik çok ciddi bir E R P ve iki bin yirmi üç itibariyle de R P A projesi gerçekleştireceğinizi biliyoruz. Ve bu deneyimleri de bizimle paylaşacağınız için tekrar platform adına çok teşekkür ediyorum.
Biz de platforma bize e, kattığınız için e, değerli görüşlerinizden dolayı çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. E, uygunsanız sunumunuzla başlayabiliriz bu arada.
Tabii ki hemen sunumuna geçiyorum.
Tamam.
Mutfak sektöründe konfigürasyonlu satış ve üretim, e, bununla alakalı bir sunum paylaşacağım sizlerle. E, Login E R P geçiş süreci öncesinde ve sonrasında neler yaptığımızı anlatacağım sizlere.
Çok teşekkür
E, geçiş süreci öncesinde bizi bu Login E R P sistemine e, geçiş serüvenimizdeki en önemli faktör bizim malzeme ihtiyaç planlamamız oldu açıkçası. E, iki bin on dokuz yılı öncesinde biz e, Logo Tiger programını kullanıyorduk ve e, entegrasyonlu bir program değildi. E, konfigürasyonlu satışlarımız olduğu için biz mutfak sektöründe e, modüllerimiz için ayrı ayrı sorular sorarak bu sorulara cevap alıp e, bu şekilde üretim gerçekleştiriyoruz. E, Login E R P geçiş öncesinde biz satış siparişlerimizin girişlerini tamamen manuel olarak giriş yapıyorduk.
Evet.
E, işte satır satır modülü giriyorduk ve konfigürasyonsuz bir şekilde giriyorduk. İş emirlerimiz de tamamen insan gücüyle çalışıyordu. E, E R P'ye geçtikten sonra e, biz e, manuel ve hataya çokça açık olan e, rutin işlerimizi yaptığımız, e, örnek veriyorum siparişimizi, e, siparişimizin onayını, iş emirlerimizi, e, barkodlarımızı, yani barkod etiketlerimizi diyeyim, barkodlu değil de öncesinde, bunları tamamen insan gücüyle çalıştırıyorduk.
Evet.
Şu an E R P'ye geçtiğimiz dönemde tamamen sistemsel olarak çözüyoruz bütün bu e, rutin işlerimizi.
Evet.
E, sonrasında ürün ağaçlarımızı oluşturduk. Ürün ağaçlarımızla bizim e, ürün ağacına geçişten sonra stok entegrasyonu da işlediği için e, hem stoklarımız takip edilebilir bir şekilde ilerliyor şu anda olduğu gibi ve sistemden stoklarımız otomatik düşüyor. Ee, ürünlerimizin etiketleri de yine manuel basılıyordu etiket makinamızda. Şu an kullandığımız barkodlu etiket makinalarıyla sisteme tanımladığımız bir tasarımla e, bu etiketlerimizi de biz e, barkodlu bir şekilde ve el terminali kullanarak sistem üzerinden de takibi yapılarak e, etiketlerimizi çıkartabiliyoruz.
E, yani E R P ile biz e, iş süreçlerimizi artık daha verimli ve daha kolay bir şekilde yönetebiliyoruz. Yani e, daha öncesinde bizim takip edilebilirliğimiz yoktu. E, şu an E R P sistemi ile tamamen sistemimizi e, süreç süreç takip edebiliyoruz.
Evet. Hatta e, ben de ilk geçiş sürecinde sizlerle birlikte vakit geçiren biri olarak e, geç saatlere kadar şöyle özellikle siparişlerin e, girişi sonrası diğer sistemde daha sonra bunların üretime aktarılmasındaki manuel iş gücüne de şahit olmuştum.
Evet. Evet.
E, yani hem sizlere, ekibe çok büyük bir iş yükü düşüyor günümüz teknoloji dünyasında. Buna ek olarak bir de hataya dediğiniz gibi e, ortam hazırlamış oluyoruz. Çünkü insan sonuçta siparişteki bilgilerin bazılarını, konfigürasyonları, modüldeki bir konfigürasyonu iş emrine hatalı geçirdiği zaman e, daha sonra hatalı üretim, bu hatalı üretimin şantiyeye ya da müşteriye hatalı teslimatı ve daha sonra yaşananlar gerçekten kolay değil.
Tabii.
Yani tek tek kesinlikle tek bir slaytta anlattığınız bu yapı ciddi bir emek ve sizlere ciddi bir e, katkı sağladığında ben de eklemek istedim naçizane.
Geri dönüşler. Evet, çok teşekkür ediyorum. Çünkü bir sene boyunca çalışmalarımız devam etti. Ee, dediğim gibi E R P sistemine ne kadar doğru bilgi, ne kadar doğru veri girerseniz sistem de size e, karşılığında e, daha doğru ve verimli bir şekilde geri dönüş yapıyor.
Kesinlikle, kesinlikle Tuğba Hanım.
Evet, bir diğer slaytıma geçiyorum. E, konfigürasyonlu satış e, mutfakta özellikle e, bizim sektörümüzde çok önemli bir e, yapı. E, iki bin on dokuz yılı sonrasında e, biz e, Adeko mutfak çizim programıyla e, Login arasında bir e, entegrasyon gerçekleştirdik. E, Adeko'dan aldığımız X M L'le e, bu Türkiye'de de bir ilk ve e, Adeko programına e, bağımsız bir şekilde çalışabilen bir yapı aslında bu X M L yapısı. Yani ben e, Adeko kullanmayıp X bir e, mutfak çizim programı kullandığımda yine X M L'i aldığımda login'e entegre bir şekilde bunun aktarımı, aktarımını sağlayabiliyorum.
Kesinlikle. Buradaki hatta e, süreçte e, X M L yapısının konfigürasyona göre dinamik olarak hazırlanması imkanı sağlamıştık dediğiniz gibi. Yani bu Adeko olur, X olur, Y olur.
Evet.
E, X M L'deki parametreleri istediğimiz yapıda hazırlayıp daha sonra bunun içeriye entegrasyonunu evet, e, yapabiliyoruz şu anda aktif olarak ve çok değerli gerçekten.
Evet. Evet, çok ciddi bir e, değerli bir e, iş geliştirmesi aslında. Yani çok sevdiğimiz bir e, yapı aslında. E, önceden biz e, satır satır girdiğimiz siparişleri ve konfigürasyonlarını işte manuel yürüttüğümüz ve hataya çokça açıktı öncesinde, X M L aktarımı öncesinde. Şu anda otomatik olarak zaten e, X M L'le eşlemeleri yaptığımız için e, arka tarafta dinamik bir yapı var.
E, bununla birlikte işte soruların karşılığını sistem üzerinden doğru bilgileri alarak e, X M L'i doğru bir şekilde aktarıyor ve insan gücünden e, daha bağımsız çalışıyor.
Evet, kesinlikle.
E, bunu da geçebiliriz. E, X M L aktarımı öncesindeki bizim satış siparişlerimizde biz e, sipariş ekranına girip e, modülleri az önce de belirttim.
Tamam.
Modülü girdiğimizde bir konfigürasyon, e, konfigüre edilebilir bir e, satış penceremiz geliyor. Buradaki tanımladığımız bizim e, kapak yönü, kapak formu, kapak rengi, bunlar tamamen e, o modülü oluşturan, o modüle sorulacak olan, yani satış ekipleri tarafından sorulacak olan sorular. Ben müşterime kapak yönünü soruyorum, kapak formunu soruyorum, kapak rengini soruyorum. Müşteriden aldığım bilgileri de sisteme tanımladığım bilgilerle eşlemelerini sağlıyorum. Her bir satırda ayrı ayrı bu soruları girerek e, sistemden aldığım bilgileri e, karşılığını siparişte giriyordum. Daha öncesinde böyle satır satır, bu çokça uzayan bir sipariş olabiliyordu. E, geçmişte de yaşadık bunları. Bu şekilde siparişimi kaydedip sonrasında da onay süreçlerine geçiş yapıyordum.
Evet.
Öncesinde böyleydi. Şimdi X M L aktarımı ile birlikte biz bunu e, X M L aktarım sayfasında X M L'i alıyoruz Adeco'dan veya X B e, mutfak çizim programından. X M L'imizin yolunu alıyoruz. Sonrasında tüm bilgileri zaten ekranımıza dökülüyor. İşte soruları, soruların karşılıkları doğru mu? E, burada e, biz e, satış e, siparişini girdikten sonra tek bir tuşla bunun e, kaydını gerçekleştirebiliyoruz. Öyle satır satır girmelere, işte doğru muydu, yanlış bir bilgi mi girdim, e, hatalı mıydı, e, bunların önüne geçiyoruz. Şu an e, kullandığımız sistem budur.
Evet, çok değerli. Yani tek bir X M L dosyasını sol tarafta gözüktüğü üzere Unique I D'nin altında X M L dosya adı kısmından X M L'i yüklüyoruz. Daha sonra bu X M L'e ait tüm bilgiler doluyor. İşte müşteri bilgileri olur, proje bilgileri olur, sipariş türüne kadar çözümle dememizle birlikte yani burada sayısı hatta, e, kaç modül, yani bir mutfakta modül sayısı dediğimiz zaman çok ciddi bir sayı.
Evet.
Bir de o modüllerin içerisindeki konfigürasyonlar otomatik olarak sağ tarafa doluyor.
Evet.
İşte kapak yönü, formu, rengi.
Evet.
E, ve bunu direkt siparişe dönüştürüyorsunuz. Bu da çok ciddi, gerçekten bir, e, çok sektöre de değer katan bir çözüm gerçekten.
Evet. Evet, evet. Bizim için çok değerli.
Ellerinize sağlık.
Ee, çok teşekkür ediyorum Savaş Bey. Çok sağ olun.
Sonrasında biz e, siparişi girdikten sonra onay süreçlerimizi verdiğimizde e, biz bir e, dosya oluşturuyoruz. Üretim planı oluşturuyoruz. Üretim planını patlattığımızda bizim iş emirlerimiz oluşuyor sistemde otomatik olarak. Ürün ağacı yapısı da olduğu için sistemde e, dinamik bir yapı. Bizim e, öncesinde Login E R P'ye geçmeden önce biz e, aksesuar listelerimizi, işte kesim listelerimizi, C N C delik listelerimizi, bunların hepsini manuel olarak Excel formatı üzerinden düzenliyorduk. E, şu an Login E R P'de entegrasyon sayesinde M R P listelerimizi alabiliyoruz. Üretim planını patlattıktan sonra e, M R P listelerini çekip e, şuradaki gördüğümüz gibi e, tüm e, ürün ağaçlarının yapısında e, olan tüm malzemeleri burada görebiliyoruz.
Evet, çok değerli. Yani önceden sol tarafta Excel, sağ tarafta Login E R P ile alınan aksesuar listesi.
Evet.
Ee, ki buna da sanıyorum önceden ciddi bir vakit ay-, ayrılıyordur. Sipariş geliyordu.
Tabii ki. Evet, özellikle projelerde, toplu projelerde bizim e, örnek veriyorum bir haftamızı alan bir süreçti bu.
Evet.
Excel'le hazırlama süreci ve bir kişiyi e, bir hafta bağlıyordu yani bu işlem.
Evet. Kesinlikle. Yani insanoğlu sonuçta arada hata olur, eksik olur, fazla olur.
Evet.
Yani gerçekten bu bile, e, ne kadar, e, önemli bir yapı aksesuar listesi.
Evet. Sonrasında yine belirttiğim gibi kesim listelerimiz. Bunda çokça e, hataya sebep verebiliyordu. Önceden Excel'de hazırlamak. E, hata yapılabiliyordu. E, hataların sonucunda yanlış üretim yapılıyordu. Üretim şantiyeye veya işte müşteriye gittiği zaman geri dönüşler çokça oluyordu. Çokça reklamasyon siparişleri girişi yapıyorduk biz sistemimize. E, şu an e, çok aza indirgendi yani bu e, reklamasyon siparişleri.
Kesinlikle. Burada yarı mamuller, işte arkalık olur, kör aralık vesaire gibi yarı mamullerin kesim listelerinin detay, genişlik, derinlik, yükseklik, işte gövdenin hangi ham maddeni kullanacağı.
Evet. Evet.
Bunlar tamamen siparişte, e, sorulan sorulara alınan cevaplara istinaden, yani şu anda Adeko'dan gelen X M L'e paralel oluşturuluyor sanıyorum.
Evet, evet. E, Adeko'dan alınan X M L e, siparişte oluşan ürün ağaçları, yani bizim sistemimizde var olan ürün ağaçlarına bağlı olarak e, yarı mamullerimiz burada hatta kalınlığına göre de gruplanarak gelmiş sağ tarafta.
Gruplanıyor. Evet. Evet.
E, kalınlık olarak biz bunları filtreledik. Bu şekilde alıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hatta buradaki kritik noktalardan biri şuydu diye hatırlıyorum Tuğba Hanım. Yani biz mamule soru soruyoruz aslında.
Evet.
Yani bir alt dolaba soru soruyoruz. Ancak bu alt dolaba sorduğumuz sorulara ver-, verilen cevaplara istinaden alt dolabın içerisindeki yarı mamullerin de konfigürasyonları ona göre oluşuyor.
Tabii, mamule sorduğumuz soru e, bizim e, ürün ağacı yapısında bulunan yarı mamullerin soruları mamulle sorulan sorulardan e, artık tetiklenerek veriyor o cevabı.
Evet. Tetikleniyor. Çok güzel.
O yüzden mamule sorulan sorulardan alıyor cevaplarını aslında. Yani hı hı.
Kesinlikle. Çok değerli.
Sonrasında geçmiş olduğumuz barkodlu etiket e, sistemi göründüğü gibi sol tarafta e, amblemimiz var. Sipariş numaramızı, yani login referans numaramız burada. E, siparişin içinde bulunan P O S numaraları, müşterimizin ismi, projemizin adı, e, bu toplu bir proje ise bunun blok tip kat daire bilgileri, e, bu modüle ait miktar bilgisi, modülün ismi, kodu ve altında da gördüğünüz gibi bu modüle sorulan soruların ve cevapların olduğu bir etiket tasarımı. Altında da barkodlu bir sistem. Bu barkodu biz el terminali kullanıyoruz. El terminalinde e, arkadaşlarımız e, üretimde bunların üretimini gerçekleştiriyorlar. Yani sistemde akan bir e, bilgi topluluğu var diyebilirim. El terminaliyle okuttuğunda bunun üretimini gerçekleştiriyor. Kalite kontrol süreci sürecimiz var. E, kalite kontrolde de bizim e, burada görünmemiş sanırım, çokça görünmemiş bir barkod okuyucumuz var.
Hı hı.
Etiketi barkod okuyucuyla okuttuğumuzda şuradaki ekranımıza, bizim kalite kontrol ekranımıza düşüyor. Buradan e, iş emirlerinin, e, ürün ağacının içindeki iş emirinin e, tüm bilgilerine e, ulaşabiliyor arkadaşlar, kalite kontroldeki arkadaşlar.
Hı
Okuttuktan sonra bunu onayla dediğinde e, sistem otomatik olarak bunun üretimini gerçekleştiriyor ve stoklarını da düşüyor. İş emrine çıkışını yapıyor.
hı.
Bu el terminalimiz, yine etiketimiz.
Evet.
Arkadaşımız otut, okuturken e, bir resim paylaştık.
Kesinlikle. Windows C işletim sistemi üzerinde, e, kablosuz Wi-Fi üzerinden.
Evet.
Hatta sizde mesela e, ben çok e, değerli bulduğum noktalardan biri de el terminallerinizin Wi-Fi'ye bağlı olmadan internet üzerinden direkt içlerindeki olan sim karttan çalışıyor olması.
Evet.
Gerçekten bu da çok değerli. Çünkü genelde bu tür yapılarda işte Wi-Fi kaynaklı kopmalar oluyor. Bu kopmaların getirdiği dezavantajlar oluyor. Ama siz bunu en başta e, çözmüştünüz ve sim kartlı el terminalleriyle e, internet erişimi kesintisi olmadan anında web servis üzerinden login'e bağlanarak bu süreçlerinizi yönetiyordunuz.
Evet. Evet, evet. İlk başta biz e, Wi-Fi üzerinden denedik. E, Wi-Fi'de dediğiniz gibi çok çok kopmalar oluyordu.
Evet. Evet.
E, yani iş yoğunluğundan dolayı da bu kopmaların önüne geçmek adına biz e, sim karta dönüş yaptık. E, gayet de sıkıntısız bir şekilde ilerleyebiliyoruz şu an.
Kesinlikle. Çok güzel, çok güzel.
Sonrasında
Hatta kalite kontrolle alakalı da çok kısa naçizane bir şey eklemek isterim. Mesela e, sağınızda gezerken görmüştüm böyle.
Tabii.
Hani genelde böyle beyaz gömlekli bir kalite kontrol personeli bu ekranı yönetiyordu.
Evet.
E, gerçekten çok güzel. Yani tüm süreçlerin sistemde olması ve bunların belli bir disiplin ve kültür içerisinde yönetilmesi e, hem mutfak sektörüne hem de ülkemizdeki E R P projene de katkı açısından çok değerli.
Tabii ki. Yani arkadaşlarımız da, çalışan arkadaşlarımız da gerçekten bu sistemi kullanmak e, ta çok e, verimliler. Yani öncesinde tamamen manuel işleyen bir e, sistemi e, tamamen otomatikleşmiş olarak çalıştırmak gerçekten onların da e, avantajı diyebilirim.
Kesinlikle.
Gerçekten yani çok severek yapıyorlar o işlemi.
Kesinlikle.
E, paketleme iş sürecimiz, e, arkadaşlardan bir e, fotoğraf aldık.
Hı hı.
E, paketleri modülün üzerine paketi oturttuktan sonra e, sonrasında barkodu yapıştırıyorlar.
Hı hı.
Dediğim gibi sonrasında el terminaliyle bunu okutuyorlar. Sonra paketleme sürecine, sevkiyat alanına geçiyor.
Hı hı.
Üretimi gerçekleştirdikten sonra.
El terminalleriyle okutma işleminde hani eksik, fazla çıkış ve benzeri paket sayıları, post sayıları onlar da kontrol ediliyor diye biliyorum el terminali.
Tabii, tabii ki. E, zaten e, el terminaliyle okuturken e, oraya miktarını da girmek zorunda, e, orası zorunlu bir alan. Yani ben e, iki tane modülüm var benim, örnek veriyorum. O modülün ikisinden bir tanesi kalite kontrol sürecinden geçmedi.
Hı hı.
Atıyorum bir yerinde bir çizik vardı.
Hı.
Buna red verebiliyor. Diğer e, doğru olan ürünü okutup geçebiliyor. Yani sistem bunu zaten sevkiyat e, sevkiyat birimine geldikten sonra bunun çıkışı yapılacağı esnada e, bunun eksik olduğu bilgisi arkadaşa, sevkiyattaki arkadaşlara düşebiliyor. Sistem üzerinde görüyorlar. El terminali üzerinde görüyorlar hatta. O eksik bilgiyle birlikte geri dönüş yapıyorlar.
Çok çok iyi.
Diyorlar ki paketlemeye sen iki tane modül e, üretmişsin ama bir tanesini okutmamışsın.
Hı hı.
Yani e, bana gelen sevkiyat listemde yok.
Hı hı.
Bu takip edilebilirliği de çok e, iyi bir E R P sistemi.
Evet. Ve bu, bu kesinlikle kesinlikle böylece e, şantiye ya da müşteriye eksik e, kolinin gitmesinde önüne geçiliyor.
Evet, evet.
Çok değerli.
iki bin yirmi üç yılı başı itibariyle geçeceğimiz sistemle alakalı biraz konuşmak istiyorum sizinle.
Buyurun.
Login E R P, R P A ve Soprano'nun ortaklaşa yürüteceği bir e, dijitalleşme projemiz var. Şu anda çalışmalarına başladık. B T ekibi tarafından.
Hı hı.
Bilgi Teknolojileri ekibini kurduk Soprano Mobilya olarak.
Hı hı.
E, bu ekibin e, şu an e, çalışmaya başladığı sistem, yani şu an e, biz iki bin on dokuzda başladığımız sistemi yeniden yapılandırmaya başladık. Çalışmalarımız başladı iki bin yirmi iki yılı itibariyle.
Hı hı.
E, stoklarımızı, satış şablonlarımızı, yani modüllere sorulacak soruları, Sonrasında bunlara verilecek cevaplara istinaden değişken tanımlarımızı, e, sonrasında sistemde e, hatanın sipariş girerken hatanın önüne geçmek için konfigürasyon kısıtlarımızı, çünkü bizde e, Soprano Mobilya kapak ailesi olarak birden fazla kapak ailemiz var. E, işte ha, Balans ailemiz, işte Savoy, Grace, bunlara e, farklı ürün grubundan bir ürün seçilmemesi için e, konfigürasyon kısıtlarını oluşturacağız.
Hı hı.
Şu anki e, hedeflerimiz arasında bunlar var.
Hı hı.
E, ürün ağaçları yapımızı değiştiriyoruz. Onları da yine e, daha dinamik bir yapı haline getirmeyi hedefliyoruz şu an. E, çünkü daha öncesinde biz ürün ağaçlarımıza atıyorum alt dolaplara işte kendi arasında on on beş tane soru şeklinde ilerlemişiz geçmişte.
Hı hı.
E, ilk başladığımızda tabii birazcık tecrübesiz olduğumuz için e, çokça bilgi, <laughs> çokça bilgimiz olmadığından dolayı E R P sistemi ile alakalı şimdi e, daha doğru bilgiyle daha kolay bir şekilde sistemimizi kurmayı hedefliyoruz.
Estağfurullah.
E, çalışmalara dediğim gibi başladık. E, bu da Türkiye'de mutfak sektöründe, konfigürasyonlu mutfak sektöründe bir ilk.
Kesinlikle.
E, İnşallah bu ilki başaracağız.
İnşallah. Yani bu robotik proses otomasyon e, gerçekten yani ülkemizde de e, E R P e, projelerinin e, katma değerinin artması noktasında da çok değerli.
Evet.
E, benim de çalıştığım Login yazılım e, firmasında da e, bizzat e, R P A projelerinin de liderliğini sürdürüyorum. E, özellikle satış pazarlama süreçlerimizde bizlere de çok katkı sağladı. Sadece satış pazarlama değil, farklı departman süreçlerinde de e, robotik proses, proses otomasyon teknolojisini kullanıyoruz.
Evet.
E, burada e, Momentum B T, e, Ufuk Hanımlarla, Esra Hanımlarla, Muhammed Beylerle çalışıyoruz.
Evet.
UiPath altyapısıyla birlikte. E, sizler de e, sanıyorum onlarla hayata geçireceksiniz bu projeyi.
Evet. Evet.
Yani e, aynı şekilde e, Login yazılım olarak Login E R P kullanan işte Lazzoni Mobilya müşterimizde de e, R P A çok ciddi kullanıyor. Yani üretim listelerinin hazırlanmasından tutun, muhasebesel, finansal ve benzeri birçok süreci robotlaştırdılar.
Evet.
E, ve bu da e, bu süreçte de aynı şekilde Soprano e, ailesinde de görmek gerçekten biz de heyecanla bekliyoruz.
Evet, görüşmelerimize başladık. Dediğim gibi şimdi e, yeni bir sisteme geçiş yapıyoruz. E, çalışmalara başladığımız sistemi R P A ile birlikte şekillendirmek istiyoruz. E, bununla ilgili görüşmelerimiz hala sürüyor. E, son aşamada e, araya katacağız inşallah. R P A sistemiyle de dijitalleşmiş insan e, olarak sistemimizi daha da kolay bir hale getireceğiz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Devam edeyim isterseniz.
Buyurun.
Şimdi R P A'ya geçiş sürecimizle alakalı bizim e, ben e, endüstri mühendisi öğrencilerine bir fikir olsun, iş süreçleriyle alakalı bir şema e, olsun diye sunumuma bunu da ekledim.
Hı hı.
Üretim planlama sürecimiz e, bu şekilde ilerliyor Soprano Fabrika olarak.
Hı hı.
E, bunu incele, inceleyebilirler, e, tecrübe olabilir onlar için.
Kesinlikle. Hatta bana da çok talep geliyor. Yani örnek bir üretim planlama, örnek bir satın alma, iş akışı nasıl oluyor diye. E, ben de naçizane e, paylaşımlar yapıyorum ve şu anda sizin bunu sunumunuzu eklemiş olmanız da e, fiili olarak yürüyen bir sistem e, noktasında gerçekten çok değerli. Tekrar e, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun. Ee, dediğim gibi iş akış e, sürecimiz bu şekilde üretim planlamada e, ve sonrasında yine devam eden bir süreç var.
Hı hı. Hı hı.
E, dediğim gibi arkadaşlar, e, ilgilenen arkadaşlar inceleyebilirler. Onlara ayrıca bir tecrübe katabilir.
Çok sağ olun.
E, bu da satın alma sürecimizle alakalı bir akış şeması. Bunu da inceleyebilirler isterlerse.
Süper.
Sunumum burada bitirdim. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Evet. Biz çok teşekkür ederiz Tuğba Hanım. Ee, sizlere ulaşmak isteyen arkadaşlar e-mail adresi üzerinden sanıyorum iletişim kurabilirler.
Tabii ki E R P sistem sorumlusu Soprano Mobilya firmasında çalışmaktayım. Tuğba Demircan et soprano mobilya nokta com'dan bana e, ilgili bilgi almak için kesinlikle bu mail adresinden ulaşabilirler.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim Savaş Bey.
Evet, yani gerçekten ülkemizde benzeri olmayan bir projeye imza attığınız için e, ve bu imzaya da bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. E, E M P platformu olarak e, sizlerin deneyimlerini e, hem öğrenci arkadaşlarımızda hem de mezun arkadaşlarımızda e, sektöre e, bağlamak bizim için de çok değerli. Tekrar çok teşekkür ediyoruz Tuğba.
Ben teşekkür ederim Savaş Bey, bu platforma bizleri de davet ettiğiniz için ve e, öğrenci arkadaşlara katkımız olursa gerçekten çok seviniriz. E, bu e, iş süreciyle alakalı da gerçekten Login E R P e, adına gerçekten çok e, verimli e, zaman geçirdik. Yani üç yıl e, içerisinde gerçekten çok ciddi anlamda çok güzel bir yol kat ettik. E, çok teşekkür ediyoruz destekleriniz için.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu e, güzel projeler de sunuma da yansıdı gerçekten. Sektörümüze de örnek olması dileğiyle diyorum ben de. Evet, tekrar çok sağ olun. E M P projeleri e, tüm hızıyla devam ediyor. E R P Talks ve diğer projelerimizi daha yakından takip etmek için sosyal medya kanalları aracılığıyla bizlerle her zaman iletişimde olabilirsiniz. Farklı bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.